Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, <clears throat> e, kitabımızı bastık arkadaşlar. İki tane kitap bastık. E, şunu daha sonra başka bir videoda detaylı olarak anlatacağım. Çünkü bu yirmi otuz sayfa, bunu anlatamam. E, ayrı zamanda hem tanıtacağım hem de kitaplarımızı basacağım. Yarın kargoyla yollayacağım. E, bu seri olacak arkadaşlar. Seri bu. Bu denemelik bir tane bastım şimdilik. Nasıl çıkıyor diye. Renkli bozuk olduğu için renkli basamadım. Şimdi arkadaşlar burada üretim defterimiz var. Şöyle gösteriyorum size. Yalnız şöyle bir sıkıntı olmuş. Tabi o kadar sayfa basınca kafam karışmış. Şundan iki tane basmışım. Bir tane eksik bundan. Veya çantada da unutmuş olabilirim birini. Bakarım biraz sonra. Şimdi arkadaşlar zımbamı da aldım. Bugün sizle bunları zımbalayacağız. Düzgün ve güzelce. Bir adet kopya bende bulacak, bulunacak. Diğer e, bir tanesini Murat abiye göndereceğim. E, bunlar renkli basılacak bu arada. Şimdilik bir denemelik için şey yaptım. O yazıcı renklisi tamir olursa onunla, olmazsa bunları ciltte yaptırabiliriz. Şimdi ben şurada boş bir alan yaptım arkadaşlar. Öncelikle bir tane kapağımızı koyuyoruz. Ben bunları yaparken bu işlemi ee, sizle beraber şey de yapacağım. Yalnız öncelikle arkadan gidelim. Bir tane en arkada koyacağımız şeyimizi koyalım. Bunun mantığı şöyle arkadaşlar. Arka sayfa boş gözükmesin diye. Bu böyle olacak. Normalde buraya şöyle doğa arşivi veya akvaryum balıkları, evcil hayvanlar yazacaktı burada. Buraya da bir şey çekecektim. Ama unutmuşum onu yapmayı. Neyse, bunlar zaten deneme test şeyi. Nasıl gözüküyor diye bakmak istedim. Burada işte yazabilirsiniz, kullanabilirsiniz, çizebilirsiniz falan. Ee, akabinde bir tane anketimizden koyuyorum. Şöyle bir tane anketimizi koydum. Bakalım arkadaşlar, böyle şeyleri basacağım. Ee, bunları daha şey yapabilirim. Yani bunlar ne işe yarar? Üretimhanede illa yaşar, e, yarar işinize yani. Çok cüzi bir şey yapacağım. Ben e, <clears throat> bunların basım şeyi internet kafelerde bir lira, bir buçuk lira falan. E, fiyat vermeyeyim şu an. Çünkü tam fiyat belirlemedim. E, ama yani çok bir karım olmaz. bir lira, iki lira karımı koyup şey yaparım anca. Daha sonra bunlar ikişer sayfa arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Arkadaki sayfayı da alacağım. Şöyle gördüğünüz gibi iki sayfa halinde bastım hepsini. Normalde bunlar e, onar sayfa olacak. Her böyle şeyden onar sayfa. E, bunu koyduk. Şimdi buna gelelim. Bunun çok bir önemi yok.
Burada canlı yem şeyi de vardı tablosu ama onu şu an gerek duymadım. Çoğu kişi canlı yem üretimiyle uğraşmadığı için. Şu şekilde arkadaşlar. Son olarak da kapağımızı koyacağız. Ben mesela arkadaşlar üretimhanede sürekli boş deftere yazıp duruyorum. Hazır böyle bir defter neden olmasın? Mesela şurada tarihler vardı. Ha, bunu eklemişim. Şunu eklemeyi unutmuşum. Bu, bu ayrıntıları sonradan videodan izleyip şey yapacağım arkadaşlar. Mesela bu beta üretim şeyi. Bu betalarda çok iş görür arkadaşlar. Meleklerde iş görür. Ee, bu betayı işte melekte de kullanabilirsiniz örneğin. Mesela akvaryum adını da yazarım buraya meleğe. Tank adını. Ee, daha geliştirilebilir bunlar. Bu daha e, prototip gibi söyleyeyim size. İşte dişi balığın adı, e, erkek balığın adı <clears throat> betalarda. Hani balıklara işte B, A, H Q diye öyle isimler verirsiniz. Mesela H Q ile dişi H Q balığıyla erkek A balığı eşleşmiş. Şu kadar yavru alınmış. E, şu kadar yavru şu zamanda öldü. E, yavruların olma zamanında bu. Yani bu doğum tarihinin amacı aslında arkadaşlar. Şöyle yani bu, bu balık bu tarihte doğmuş. Şu tarihteyiz. Bir ay ha bir ay geçmiş. Bir ayda böyle bir büyüme şeyi kademesi gördüm bu balıkta deyip şey yapıyorsunuz. Bunları evraklarsanız bir yıl boyunca işte kazanç şeyi de eklerim belki. Bu balığı şu fiyata satmışım. Bunu da ekleyebilirim. Tabii bu, siz bunu yorumlarda vesaire de belirtebilirsiniz. Discord grubumuz da var. Oraya da gelip belirtebilirsiniz. Hayrettin Doğru Y T Instagram'dan da bize ulaşmak isteyen herkes rahatlıkla ulaşabilir arkadaşlar. Şimdi ben şunu zımbalayacağım. Normal böyle zımbalamayacağım. Şöyle, şöyle, şöyle yapacağım. Ee, bende tel şeyi de var. Ama şu arkadaşlar şöyle basıyorsunuz, e, ip geçiriyorsunuz ya da tel geçiriyorsunuz. Ee, veya dosyaya koyuyorsunuz. İsteyen arkadaşlar için bunu da yaparım. Böyle e, kırparım. Siz dosyanıza da koyabilirsiniz. İsteyene böyle zımbalar yollarım. Bunu işte sipariş alanında değiştirebilirsiniz. Böyle not kısmına yazarsınız. <clears throat> Buraya da sonradan eklenmiş logomuzu koydum arkadaşlar. Şöyle güzel oldu. Murat abinin resmi bende gitmiş arkadaşlar. O yüzden eski resmini koymak zorunda kaldım. O da değişecek tabii. Yani dediğim gibi bu sadece şey, bu prototip. Ee, birkaç arkadaşa göndereceğim. Ee, Murat abi de ve ben de kopyası bulunacak. Bunlar daha gelişecek arkadaşlar. Nasıl olduğunu görmek için bastım. Ee, şimdi <clears throat> bu anket kısmına tam net olarak bakmadım bu arada. Ben bu anket kısmını eskiden yapmıştım. Ee, burada iki tane soru sordum. Bunu tabii daha şey yapabilirim.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir basayım, zımbalayayım. Çünkü ee, kötü yapmak istemiyorum. Videoya hemen dönerim. Evet arkadaşlar, şu anda basım tamamdır. Yani şey tamam. Şöyle bunu cilt yapmak istiyorum özellikle. Böyle arkadaşlar sayfa sayfa. Tabi bu basım hatası. Ona takılmayın. Size böyle gelmeyecek. Size hepsi düzenli gelecek. Buralara hep yazabileceksiniz. Bu şekilde e, bunlar ben ikişer sayfa bastım. Size böyle onar sayfalık gelecek. Yani böyle ince bir şey gelmeyecek. Az çok kalın bir şey gelir. Ben şimdi bu işleme devam edeceğim. Şöyle arkadaşlar basımımız tamamlandı. Amaç bu. Bu adam masal kitaplarında olduğu gibi arkadaşlar arka yüzü de görse, ön yüzü de görse bunun aşağı yukarı ne olduğunu anlasın diye yaptım. Yani diğer ürünlerimizi şey yapsın diye. Hani böyle anladınız siz ya, ben <laughs> konuşamadım. Şu an gecenin saat biri. Çok da sesli olmak istemiyorum. Bastık koyduk. Şimdi tersten başlayalım. Gel ikinci sayfa. Şöyle arkadaşlar. Geldi ikinci sayfamız. Az önceki büyük ihtimal bende durur. Bunu Murat abiye gönderirim. Şöyle. Bayağı bir topladım yalnız bunu düzgün olsun diye. Daha sonra ee, az önceki sıra neydi? Boş ver sıraya, çok da bir önemi yok. Bu sıranın çok bir önemi yok arkadaşlar. Ha bir sayfa arkada olmuş. Ha önde olmuş. Ama şunun önemi var. Bu arkada olacak. Bu önde olacak. Bu arada umarım güzel bir kayıt alıyorumdur. Bakmıyorum çok. Daha sonra iki sayfada bundan ekleyeceğim şimdi. Şu düzgün basılmamış. Bunu sonra yapayım. Murat abi iyisinden ya da fark etmez ya. Zaten e, bizde bunun şeyi var. Bu şekilde arkadaşlar. İki sayfamı da koydum. Kapağımı da koyayım. Bunu da basayım hemen. Evet arkadaşlar, şu an ikinciyi de bastım. Sonumuz kaldı. Sonuncu koydum köşeye. Arka şeyimizi alayım. Sonuncu da şeyimiz olmayacak. Etiket değerlendirme formumuz.
Ee, kaşeyi de basacağım tabii. <laughs> İmza isteyenlere <laughs> imzalı bir şekilde yollarım arkadaşlar. Şey olmadığı için direkt şöyle koyacağım. Son zaten bunlar. üç tanelik bastım sadece. Çünkü içim acıdı orada. Kağıt götürmemiştim yanımda. E, tanıdığın kağıtlarını kullanıyordum. Boldu ama yine de <laughs> üzüldüm yani onun adına. Çünkü o kendisi bu kağıt işleriyle çok uğraşıyor. Sürekli kağıt alıyor. Daha sonra son şeyimizi de aldım arkadaşlar. Şimdi ben düzenleyeyim. Basalım birlikte bunu da. Şimdi arkadaşlar bir risk alacağım ve bunu bu şekilde basacağım. Şöyle arkadaşlar. Evet, zor. Heh, oldu, tamam. Şu aynı hizada getiriyorum. Şöyle. Tüh. Bitti. Bir dakika, yenilemem lazım. <laughs> Bitecek zamanı buldu arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Ee, doldurdum. Bu renkli olsa ne güzel olur değil mi arkadaşlar? Ben bu arada renklisinin de böyle ekrana koyarım şeyini. Çok şeyden basmamaya çalışıyorum ki e, sayfayı açarken kısıtlama olmasın veya direkt kapanma olmasın. Bunun tellisini de yaptırırım arkadaşlar. Matbaada tanıdığım arkadaşlar vardı zamanla meslek lisesinde. E, onlardan bir rica ederiz. Şimdi koyalım kitaplarımızı şöyle. Foto alalım ve e, şeyde basarım. Tepeden alayım. Şöyle arkadaşlar. Mis gibi oldu. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. E, defterlerimiz basıldı. Bir kişiye bunlardan yollayacağım. İkisi de ben de Murat abi de kalacak. Birine videolu kutu açılım videosu olarak koyacağım bunu. Bakalım. Şurayı kapayım. Bu arada ben burada bir kaşem var ama aferin arkadaşlar. Küçüklük zamanlarından kardeşim de kullanıyor. Bunu basmayacağım. Aşağıda benim kaşem. Ee, az sonra getirirsem basarım şimdi. Evet arkadaşlar, sırf sizin için <laughs> aşağı indim. Kaşemi aldım. Şöyle kaşemizi de bastık. Bu benim eski zamanlarda bastığım bir kaşe arkadaşlar. Ee, o sebepten dolayı yenisini bastıracağım yakın bir zamanda. Neyse, yoruldum. <laughs> Bir aşağı indim çıktım, hemen yoruldum. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.